Evet, sezonun ilk oğlunu alıyoruz ağaçtan. Sabah sabah gördük bunu ağaçta. Şimdi Faiz abi oğlu aşağıya indiriyor.
Ulan ben acemi arıcı değilim, dışarıdan gelmiş. Benim arılardan değil bu.
Öyle mi?
Tabii.
E, güzel işte.
Adam ben acemi sanarım herkes.
Yok yok, ne acemisi ya. Faiz abi kırk yıllık arıcı. Şimdi oğlu oğlu alıyoruz ağaçtan. Daha da aşağıya attık. Bitti mi Faiz abi?
Ha?
Bitti mi?
Şimdi şuradan alacağım. Ben yerini değiştireceğim merdivenin.
He. Dikkat et ha. Belfax mı karniyol mu?
Arı.
Arı. Ee, sarmasın, dikkat et de.
Arı sarmaz.
Az önce sardı ama.
Ha?
Az önce az önce kaçtık ama.
Nereye kaçtın?
Arıdan kaçtık ya.
Ben kaçmadım, sen kaçtın.
<laughs>
Ben kaçmam. Kaçma sen kaç, ben kaçmam.
Benim ustam Faiz abi. Faiz abi ne, ne diyorsa doğrudur.
Şimdi,
Evet usta.
şimdi.
Şimdi tütsü orada.
İp lazım değil, şöyle. İp lazım bana. Arabanın içinde ip vardı, dur. Şimdi aşağı sallayacaksan, dökeceksin kovanın içine.
Tamam. Bu bu yağ benim özel iksirim. İçinde on iki on üç türlü farklı iksir var, yağ var. Farklı farklı şeyler var. Bunu kovanın içine sıkıyoruz. Arı hem rahatlıyor hem de bala gidiyor, yavruya gidiyor. Çok güzel. Formülü, formülü gizli.
Formülü gizleme. Formülü paylaş.
Evet. Formülü, formülü gizli. Formülünü kimseye söylemiyoruz.
Söyle, söyle, söyle.
Yok yok.
Söyle istersen şey olurum. Sen söyleyeceksin. Söylemezsen arıcı olamazsın.
<laughs>
Söyle. Bilen pay bilsin de bu da yapsın.
Tamam. Özelden soranlara söyleriz abi.
Ha, isteyen yapsın, özel değil. Açık açık söyle.
Özelden söyleyenlere söyleriz.
Açık açık açık. Bende gizli yok.
Aynı zamanda bu Arı Türk'ün Arı Türk'ün Varomit var. Bunu e, Faiz abiyle beraber kullanıyoruz şu anda. E, faydalı olduğunu düşünüyoruz. Daha tam şeyini görmedik ama e, Arı Türk'ün e, Varroa için ürettiği ilaç güzel.
Ben gördüm. Ben iki senedir kullanıyorum. Şimdi gel.
Haftada üç gün bunu kullanıyoruz şu anda. Arı da gayet iyi.
Ha ha.
Reklamını da yapalım değil mi?
Yap ya reklamı yap. Hani bakır nerede ben? Bir bakır vardı.
Ne yaptın bakırı?
Nereye kadar?
Vallahi bilmiyorum nereye koydun.
Ya bak lan aşağı yanına bak gel. Oraya da bak gel, bırakın beni ya.